Türkiye ile Yunan adaları arasındaki mesafenin kısa olması, bölgenin düzensiz göçmenler ve organizatörler tarafından tercih edilmesine neden oluyor. Seferihisar ve Özdere bölgesinden, Sisam Adası'na, Karaburun ve Foça'dan Midilli Adası'na olan rotalar, denize elverişsiz lastik botlar ve benzeri araçlarla, düzensiz göçmenler tarafından kat edilmeye çalışılıyor. Tüm denizlerde 2020 ve 2021 yıllarında meydana gelen düzensiz göç olaylarının yaklaşık %93'ü ise, Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı sorumluluk sahasında meydana geliyor. PKK ve KCK terör örgütü mensuplarının, deniz yoluyla Türkiye'ye girişlerini engellemek ve FETÖ-PDY terör örgütü mensuplarının, düzensiz göçmenlerin arasına saklanarak, deniz yoluyla Türkiye'den kaçmalarını önlemek amacıyla, diğer güvenlik birimleriyle yoğun işbirliği içerisinde, koordineli faaliyetler yürütülüyor. Bu kapsamda komutanlık tarafından diğer güvenlik birimleri ile icra edilen müşterek operasyonlarda, 2020 yılında 28, 2021 yılında da 52 FETÖ-PDY terör örgütü mensubu yakalandı.
The migrants may face. Greece will be responsible of.